T R yedi yirmi dört YouTube kanalında Necip Bahadır'ın Erdoğan Bahçeli'yi neden ziyaret etmedi başlıklı yazısını dinliyorsunuz. M H P lideri Devlet Bahçeli'nin hastaneye kaldırılmasının üzerinden kırk gün geçti. Bahçeli'nin rahatsızlığı M H P kaynaklarından duyurulmadı. Haber kamuoyuna yansıyınca açıklama yapmak zorunda kalındı. Önce öksürük sorunu ve basit bir operasyon dendi, sonra kalp kapakçığının değiştiği açıklandı. Daha önce kalpten ameliyat olmuştu. Kalp dedin mi orada duracaksın. Devlet Bahçeli kırk uzun gündür gözlerden ırak. Grup toplantısı yapmadı. M H P Genel Merkezi'ne gelmedi. Parti yönetimini evde topladığına dair de bir haber çıkmadı. M H P'den yapılan açıklamalar sağlığının hızla düzeldiği yönünde. En son M H P'nin Nisan ayında yapacağı programa katılacağı duyuruldu. Yani o güne kadar ortalıkta görünmeyecek. Bir sürpriz yapar mı? Grup toplantısına çıkar gelir mi? Bu soruya cevap verebilmek için sağlığıyla ilgili ayrıntılı bilgi ve belgeye sahip olmak lazım. Olayı kurcalaması gereken medya bile Bahçeli'nin sağlığını uzaktan izliyor. M H P'den yapılan resmi açıklamalar dışında elde hiçbir veri ve bilgi yok. Bol bol komplo teorileri ve senaryolar var. Orta Doğu saraylarında bile liderlerin sağlığı halkın gözünden bu denli saklanamaz. Farklı kanallardan da olsa bilgi ve belgeler ortalığa saçılırdı. Türkiye açık toplum özelliğini yitirdi. Kapalı ülkeye dönüştü. Medya dersen sizlere ömür. Bahçeli örneği bile araştırma ve soruşturma gibi gazeteciliğin temel fonksiyonlarını kaybettiğinin kanıtı. Bahçeli'nin yüzünü gören yok ama sesini duyan var. Telefon görüşmeleri ve yazılı açıklamalarıyla Bahçeli gündemi en çok meşgul eden siyasetçilerin başında geliyor. Ekranlar ve gazete sayfaları onun açıklamalarıyla dolu. Gün geçmiyor ki sürpriz bir telefon görüşmesi yapmış olmasın. Dem'den arayacağı kimse kalmayınca C H P'nin Kürt milletvekili Sezgin Tanrıkulu'nu aradı. Öcalan açılımını ve Kürt sorununu konuştu. Geçen hafta Bahçeli Öcalan'ı da aradı mı diye ironi yaparak sormuştum. Bu soru hala geçerliliğini koruyor. Bahçeli'nin İmralı'yı arayıp aramadığını bilmiyoruz ama Öcalan'a doğru öyle bir adım attı ki herkes şaşkına döndü. Ben hala bunu Bahçeli mi söyledi şoku içindeyim. Biraz sonra geleceğim oraya, önce sağlık meselesini bitireyim. Dikkatinizi çekti mi bilmiyorum. Erdoğan Bahçeli'ye hasta ziyaretine gitmedi.
Acaba ben mi atladım diye Google'a sordum, herhangi bir haber ve bilgiye rastlamadım. Normal mi bu? Hastalığı ziyaretine engel mi? Söz konusu Cumhurbaşkanı olunca bir engelden söz edilebilir mi? Ne kadar ağır vaka olursa olsun yoğun bakımdan çıkan her hasta görülebilir, ziyaret edilebilir. Yani bir sağlık engeli olduğunu düşünmüyorum. Peki neden Bahçeli'ye gitmedi Erdoğan? Tamam, telefon görüşmesi yaptı. Mekanik olarak geçmiş olsun dedi. Fakat çiçeği ve hediyesiyle hasta ziyaretini Bahçeli'den niye esirgedi? Günlerdir bu sorunun cevabını düşünüyorum. Bende cevabı yok. Soru başlı başına anlamlı ve manidar değil mi? Erdoğan'la Bahçeli iki ortak. Bir elmanın iki yarısı gibi. Meselenin insani boyutuna geçsek bile siyaseten ziyaret olmazsa olmaz. Burada hem insani hem de siyasi bir durum söz konusu. Erdoğan ne hikmetse her ikisini de dikkate almadı. Bu Erdoğan'dan beklenecek bir tavır değil. O hasta ziyareti gibi olguları asla es geçmez. Hiç Bahçeli'yi görmezden gelir mi? Gelebilir mi? Başka bir mesele var o zaman. Kamuoyunun ve bizim bilmediğimiz başka bir neden. Nedir o? Erdoğan'ın ziyaretini esirgeyeceği mesele ne olabilir? İnsanın aklına türlü türlü komplo teorileri gelmiyor değil. Acaba diyorum sosyal medyaya yansıyan iddiaların bazısı gerçek mi? M H P her ne kadar hayır diye cevap verse de bu soru geçerliliğini koruyor, koruyacak. Madem ki hızla iyileşiyor, kamuoyu sesi ve yüzüyle müşerref olsa. Sadece Erdoğan da değil, M H P'den bir Bahçeli'ye evinde ziyaret haberi okumadım ben. Doğal mı bu? Partinin lideri kırk gündür rahatsız, evinde hızla iyileşiyor fakat yardımcılarından, kurmaylarından, danışmanlarından ziyaretine giden hiç kimse yok. Var da ben mi atladım? En azından bir ziyaret fotoğrafı yansımadı. Google'a soruyorum, yok. Bahçeli kırk gün önce hastaneye gitti, ameliyat oldu, evine döndü. Ardından tekrar rahatsızlandı ve yeniden hastaneye kaldırıldı, sonra yeniden evine getirildi ve hızla iyileşmeye başladı. Telefon trafiği yürüttü ama hiçbir hasta ziyareti gerçekleşmedi. Bu manzara bana tuhaf geliyor. Hayır, bir şey ima etmiyorum. Tuhaflığa, garabete dikkat çekiyorum sadece ve yalnızca soru soruyorum. Gözden ırak tutulmasını yadırgıyorum, o kadar. Bakalım M H P'nin Nisan ayı için verdiği randevu nasıl, hangi şartlarda gerçekleşecek? Beklemekten başka çare yok. Devlet Bahçeli son açıklamasında Abdullah Öcalan'a P K K'nın kurucu önderi dedi. Satır aralarında kalan ifade gözden kaçmadı. Tamam, M H P lideri Öcalan açılımında ezberleri bozdu. Meclise gel konuş falan dedi ama kurucu önder sıfatı çok ileri adım. Bu ifade saygı ve iltifat sınırları içinde değerlendirilemez. Yıllarca Öcalan'a sayın dediği için milletvekilleri yargılandı, kamuoyunda linç edildi. Birkaç hafta önce bir M H P'li Öcalan'a beyefendi dediği için istifa etmek zorunda kaldı. Bahçeli diyor ki kurucu önder.
Bir sürçülisan olabilir mi? Sadece dil değil, kalem de bazen meramını anlatırken sürçer. Bu kadar hassas konudaki metnin rastgele yayına verilmesi düşünülemez. Birkaç elden geçer, bir hata, bir sürçme olduğunu sanmıyorum. Bilinçli bir tercih. M H P lideri açılım kadar önemli bir adım daha mı attı? Öcalan'ı yeni döneme mi hazırlıyor? Mecliste görmek istediğini saklamadı, açıkça söyledi. Bu ifadenin siyasi anlamı var. Öcalan'a siyasi meşruiyet sağlar. Bahçeli'nin çıkışlarından sonra Öcalan bir kanaat önderine dönüştü. Gazeteci Fatih Altaylı'nın telefon eden ve tweetler atan kişinin Devlet Bahçeli olduğundan şüphelenmeye başladım mesajını gördüm. Hiç düşünmemiştim. Acaba, al bir soru daha. Sesinin iyi geldiği söylenen o telefon konuşmaları yoksa yapay zeka ürünü olabilir mi? Altaylı kadar kuşkulu değilim ben ama zihnime küçük de olsa bir soru işareti düşürdüğünü söylemeliyim. Erdoğan ve M H P'nin neden Bahçeli'ye hasta ziyaretine gitmediğini sormakta haksız mıyız, diyor Necip Bahadır T R yedi yirmi dörtteki köşesinde.